Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile <clears throat> karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fortnite'da kaldığımız yerden devam ediyoruz demeyeceğim. Bugün <clears throat> dedim ki klavye mouse oynuyorum arkadaşlar. Artık bildiğiniz üzere controller da burada, controller'ı bıraktım. Klavye mouse'a geçtim. <clears throat> İşte kontrolörü bırakma sebebim arkadaşlar, e, belli bir yere kadar gelişiyorduk. Ben de dedim ki artık klavye mouse'a geçme zamanı geldi. Sizlerle işte edit yapacağız. Sonra peace varmış. Bu build'e gireceğim bir kere de. Bakalım nasılmış. Önce sizlerle şundan başlamak istiyorum. Ya da şuradan başlayalım direkt. Şimdi pompalı almadan neymiş? Buraya girmiyormuşuz. Koşmuyor niye? Tamam. Şak. Ciddi misin? Şak. Şimdi yaklaşık bir, bir haftadır falan oynuyorum arkadaşlar klavye mouse. Ben sana nasıl vuramam? Ya siktir el amına koyarım şimdi. Bir mermi de olur. Mermi de olur. Şak. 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 Dol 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 dol. Şak. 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 Sen bunu da gerizekalı. <laughs> Bunu da ona kısaca yaptım. Hemen buna geçelim arkadaşlar. Niye öyle bir şey yaptım? Elim ayağım birbirine girdi. He, bot da, bot da pustu. Bot da botun kafası attı. Pusmamış. <coughs> Abi ben videodayken elim ayağım birbirine giriyor. Adamları vuramıyorum. Bak edit açamadım şimdi de. Niye böyle oluyor acaba? Nerede la bu? Şunu kıralım. Amcaoğlu bize sıkmasın. E, daha edit niye böyle oluyor? Normalde arkadaşlar aim'im bundan daha güzel. Harbi diyorum ondan daha güzel. Ama niye bugün böyle oldu bilmiyorum. Baksana elim ayağım birbirine giriyor.
Allah Allah. Ha, bu amcaoğlu buradaymış. Bak. Öbür amcaoğlu nerede? Gel. Bir şey demek istemiyorum. Of of of, editlere bak. Oğlum niye böyle oluyor? Allah'ım. Ben bundan çıkayım ya. Ben kanser geçireceğim yoksa. Kanser geçireceğim. Bu ne lan? Şimdi bu da mesela şöyle vuruyorum arkadaşlar, öbür tarafta çıkıyor. Öyle, tamam mı? Ama bunda mermi çok çabuk bitiyor. Of. Edit kapayıp açıyorum bilerek daha hızlı olur, olur belki şeyim diye, editim daha hızlı açılır diye. Daha ilk haftam, öyle söyleyeyim size. Harbiden ilk haftam bu arada. Bir dakika, ciddi misin? Şunu kırak ya. Hop. Aim'im çok kötü de. Ya çok kötü değil hatta, iyi iyi. Ne yalan söyleyeyim bana göre. Şimdi bir Mongraal gibi olamasak da daha bir haftamız oğlum çünkü Mongraal kaç senedir oynuyor bu oyunu. Ya da mister Savage.
Şak. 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 Şöyle arda arda iki tane daha vurursam. Şak. Şimdi sıra şunda. A R'yi deneyeceğiz. A R'yi de normal şunu alalım. Anam. Bence o verir. Vermiyormuş. Şunu. Dürbünlü de geldi bildiğiniz üzere oyuna. Onun için bir dürbünlüyü de deneyeceğim. Çok yavaşım. Off. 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 Aim'i gördün mü? Üçü deneyelim. Şak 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 şak. Çok güzel kliplerim de var, ne yalan söyleyeyim. Klavye mouse'da. Biz şundan devam edelim. Bir dakika. <laughs> Şöyle oturuşumu düzelteyim. Vuramamak kadar kötüsü yok ya, yemin ederim. yetmiş beş metreden deneyeceğiz. Ya A R uzaktan benimki kötü değil de yakından acayip kötü ya. Bu niye koşmuyor? Bunda da olmuyor. Şak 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 şak.
Kolumu ayarlayamıyorum bir türlü. Omuz tarafımı. Onu ayarlasam her şey tamam. Yakından daha iyiymiş la. Tamam, bunu da gördük. Daha editimiz var. Bence şunlara hiç gerek bile yok hatta. Edit'e geçelim. Normal diyor, hard diyor. Normal yapacağım ben. Tamam mı? Evet, çaktırma. Benim editler niye açılmıyor? Sıfır ping olsam var ya, çak çak. Çok güzel olurdu. Merdiveni editlemem biraz sıkıntı yoksa iyi, iyi güzel. Ne oldu lan dedim ya. Editimi de on üzerinden puanlarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Şimdi benim es-, eskiden videolarımı izleyenler bilir. Ee, Deniz on diye yüz kırk dört Hertz diye bir ka-, arkadaşım var. Direkt kuzenim diyeyim hatta. O controller oyuncusu, acayip bir editi var hatta onun da. Bir gün onunla denk gelirsek size de gösteririm. Onun editini de. Çocuk birinci sezondan mı ikinci sezondan beri oynuyor. Ben niye bu kadar sessiz konuşuyorum? Zaten videolara sesim az gidiyor. Kolum ağrıdı. Ha tamam. Editleyememek kadar kötüsü yok ya. Aslında bir yandan bunları editleyince de arkadaşlar stres atmış oluyorum. Harbiden iyi de oluyor, ne yalan söyleyeyim. Ama bir tık, e, bazı yerler mesela şöyle şöyle editleyeceğim ya, şurayı tek editleyip bırakıyorum arada. Ya da saymıyor mu desek.
Elim bir an bug'a girdi. Hangi tuşa basacağımı şaşırdım. Oğlum. Hmm. Basamadım lan. Şey, triple edit yapacağım sandım. Dur şuraya geçecek. Tamam. Galiba e, elim kırıldı. Hemen sizlerle bir easy'ye geçmemiz yok mu? Edit tunnels, edit down. Edit tunnels'e mi geçecek? Yok. Edit edit up'a bir geçelim hatta önce. Şunlar kolay. Double edit diyor. Double edit hangisi lan? Tamam. Elim ağrıdı. Harbiden elim ağrıdı. Ben bunu nasıl yaptım? Bir şey görmüyorsunuz siz şu an. Şu an görüyorsunuz. Tamam. Reverse it. Edit. Şunu da yapalım. Ha bak, merdivende çok sıkıntıyım. Baksana. Her birine takılacağıma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Allah'ım. Oğlum bu niye olmuyor? Merdivende daha yolumuz var demek ki. Triple edit.
Dediğim üzere editimi ve aim'imi on üzerinden puanlarsanız çok makbule geçer yani. Yorumlarda belirtin kendinizi. Şu kadar şu kadar edit, şu kadar şu kadar aim. Şimdi dediğim üzere yine söylüyorum bak, bir hafta önce başladım arkadaşlar, ona göre puanlayın. Oyuna değil. Bu kim la? Arda arda kimse yazmaz bana kolay kolay. Hı. Hı. Test sessize alalım. Hmm. Edit sona bir daha gidelim. Edit kurs sezon biri yapalım hatta. Ve niye böyle arda arda iki tane koymuş? Oğlum direkt yandan da çıkabiliyormuşuz. Allah. Arda arda yapıyorum, aniden patlıyorum sonra. Ananın amı, tamam mı? Harbi bak şu an çok ağır konuşturuyorsun benim. Sen kimsen, senin de ananı bacını sikeyim. Tamam arkadaşlar, harbiden bir kere yazıyorsun tamam, iki kere yazıyorsun tamam lan amına koyduğum otuz beş kere niye yazıyorsun?
Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Oha la, iki dakika mı sürmüş benim bir iş, işim? iki dakikalık da bir şey yapmadım. Bildiğiniz üzere iki dakika çok uzun bir süre. Ayıkanlar yorumlarda kendini bel-, belirtsin niye uzun bir süre olduğunu. otuz bir yazabilirsiniz. Ben bir buçuk dakikadan hesaplarım çünkü. Tamam. Neyse, şimdi bir build zone'a gidelim. Build zone. Build pratik, free build doksan. Build pratik. Ne yapacağım? Right. Oğlum uzunmuş ha. Sizlerle ilk defa deniyorum bu arada. Şşş, bir şey görmediniz. Of. Nasıl hızlı hızlı siz görmeden edit açıyorum bak. Sen hiç böyle biri gördün mü? Bak yirmi dokuz saniye. Bitti abi. Tamam. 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 yirmi beş saniye. Left. Benim left'im biraz kötüdür ya. Harbiden kötüdür. Tamam. Ya şunu yapmadan bak, bunu yapmadan yirmi dört saniyede bitirmişim. Bir, bir daha deneyeceğim bunu. Şunu s-, iki saniye bekliyorum, tamam.
Oğlum yaparak yirmi dokuz saniye mi? Çaktırma. on yedi saniye double triple. yirmi saniye deyin düz bunu arkadaşlar. Aşağı mı iniş? Ananı. Rekor yapayım mı? Bak bir iki üç. Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü? Göremezsiniz. Bak bir daha yapıyorum. üç saniye abi. <sighs> Ya ben seni nasıl böyle editliyorum be? Tamam, yirmi dört saniyede bu. Build zone'a bir daha gidiyorum. Free build diyelim. Sen, size free build'imi de göstereyim. Dur. Heh. Tabi arada yapamadığım oluyor canım. O da çok normal. Mesela kendimi kısa bir sürede kapatamıyorum, baksana. Şöyle bir şey bak, mesela ben arada arkadaşlar şöyle yapıyorum. Çok acayip gaza geliyorum. Şuraya geliyorum, şunu şöyle bunun altına koyuyorum. Sonra buraları hızlı bir şekilde editliyorum. Tabi böyle editlemeyin siz. Öyle değil bak. Abi niye böyle editliyorum ben? Şöyle ha. Ha. Çok hızlı yapmam gerek aslında. PlayStation'dan ses gelmeye başladı.
Pingim seksen iki pingle oynuyorum ya. Ben de diyorum niye bu kadar hızlı editlenmiyor. Böyle işte. Kısacası hemen bir lobi çekelim. Hatta aynen lobi çek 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 lobi çek. <sighs> on üç tane şeyimiz var. Şunu alalım. Bu sezonda arkadaşlar on üzerinden puanlamam gerekse açıkçası şöyle veririm. Battle Pass onda dört, harita onda beş falan. Çünkü haritayı yine bak gö-, görmediyseniz göstereyim, dur. Hı, bu. Daha şuraları açmadım bile. Şuraya atlıyorum genelde, şu üçlü yeri kullanıyorum. Bermuda şeytan üçgeni gibi. Şuralara da gittim bir kere, baktım nasılmış diye. Şöyle. Şunu da açalım. Oğlum heyecanlandım amına koyayım. Ananı sikim oldum böyle kendi kendime. Mağazada var mı? Mağazada da yok. Niye oraya verdi ki? Lamborghini mi? <laughs> Bir Lamborghini'miz yok. Lamborghini'miz. Ama kalbimiz yeter arkadaşlar. Tabii. Neymiş? Bunda ne varmış? otuz bir gün sonra, neyse. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.